Ve şu an sinirlenmemi kabul ediyorum. Bir de o var ya, bunu kabul ediyorum. Ve bunu olumlu bir şeye çeviriyorum. Nah çeviriyorum. Hayır, sinirliyim. Sinirliyim abi, zaman içerisinde geçecek. Ama bir rahat rahat yaşayayım ya sinirimi. Sinirimi yaş- yaşamazsam ondan sonra gideceğim abuk subuk bir şeyden gideceğim duvarı yumruklayacağım. Değer mi elimi kırdığıma? Değmez. Seni kırayım daha iyi. Arkadaşlar, İnce İşler Klanı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Size işte ve okulda öğretilmeyen, aile arasında konuşulmayan her konuyu, gelişim olsun, ilişkiler olsun, cinsellik olsun, her taraftan örüp araştırmalarla anlatmaya and içtim. Yıllardır devam ediyorum. Çünkü amme hizmeti yapmayı seviyorum. Çünkü sizi hayata ve yatağa hazırlıyorum. Slogan gibi slogan, sunucu gibi sunucu. Oğlum tişörtüme sığmıyorum Ahmet. Oğlum size'ıma bak. Basmışım amino asiti diye. Aa! Oğlum patlayacak gibi bu benim. Bütün çekimlerde giydiğim şey bu. Ne olmuşum lan ben böyle? Ya. Damardan damardan basıyoruz basıyoruz Sinan. Dövüşüyoruz be filan değil mi? Tam Fight Club gibi çıktım ya. Değil mi? Şöyle bak. Bak bak. Böyle şeyi böyle kaldıracağım bak. Şey yapacağım böyle hani pozlar vereyim mi böyle hani. Lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ve <laughs> lütfen yorum yapmayı. Çat diye kırayım mı? Ha bunu mu sıkıştırayım mı? Tamam böyle yapayım dur. Çağımızın en büyük salgınlarından, en böyle iğrenç kılıbık kıypık filan şeylerinden bir tanesinden bahsedeceğim. Toksik pozitiflik, zoraki mutluluktan bahsedeceğim size. Bence bu böyle özellikle kişisel gelişimin ve böyle herkesin kişisel gelişim Reels'ı çektiği filan bu atmosferde tam bir salgın. Sürekli bir şekilde zoraki mutluluk, good vibes only filan denilen bu saçmalığı şimdi hazırsanız burada masaya yatırıp inceleyeceğiz, işleyeceğiz. Yani siz ne düşündünüz bilmiyorum. <laughs> Şimdi anonsumu yapıyorum hazırsanız. Bak, kırayım mı bunu filan? Oo, tok bir ses geldi. Lütfen. <laughs> Şöyle, şöyle vurayım dur. Lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi ve katıl butonuna tıklayıp üyelere özel avantajlardan ve OnlyFans hesabından falan <laughs> diye gidecektim. <laughs> Yok lan öyle şeyler. Evet, <laughs> nasıl alfa olunur? dokuz altı çalışmayın. OnlyFans'da hesap açın ve üzerinizden sular döküp yırtık pantolon giyin falan. Ya hep Kaan aklıma geliyor yemin ediyorum. <laughs> Yok oğlum burada öyle şeyler. Burada efendi gibi, burada centilmen olmayı öğreniyoruz gerçekten ve yayınımız başlamak üzeredir. Bizimle burada yıllardır birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Oğlum hakikaten içine sığmıyorum. Kendimi böyle bir garip bir böyle bir bodyci gibi hissediyorum. Böyle memelerimi falan da oynadım. <laughs> Dur lan, konu nereye geldi, bambaşka bir şey anlatıyorduk ya. Allah Allah. Amino asit pozitiflik. Yok, toksik pozitiflikten bahsediyoruz. <laughs> Soyunayım mı, çıkartayım mı? Heyecanlandığımı oradan hissedebiliyorsunuz değil mi? Of. Buradan dökün böyle, tamam mı? Bana böyle dökün, şey dökün, böyle gıda takviyesi dökün bana buradan böyle. Ç- şey çiğ ciğer yiyeceğim, Liver King filan. Ya canım kardeşim, abicim, ablacım, sürekli mutlu olamazsın. Böyle bir şey yok. Yok olumlu düşün, olumlu olsun. Good vibes only. İşte vardır bir sebebi. Ya sen şey yapamazsın, mutsuz olamazsın. Senin mutsuz olmaya hakkın yok. Bak ne hayatlar var, insanlar neler yaşıyorlar. Haline şükret. Ya takma. Ya bunlar da çok önemsiz konular gibi saçma sapan barışıyorum, affediyorum, mutluluğu kabul ediyorum filan gibi şeyleri bir kenara bırakalım artık. Bitsin bunlar. Hızlıca azalarak bitsinler. Buna toksik pozitiflik deniyor. Yani zoraki bir şekilde, zorunlu bir şekilde sanki her ahvalde ve her şekilde mutlu olmalıyız. Her boktan bir mutluluk devşirmeliyiz psikolojisi. Aman tadımız kaçmasın. İşte iyi davranırsan iyiyi çekersin. Karma bilmem ne. Ya iyi insanların başına kötü şeyler, kötü insanların başına iyi şeyler gelebilir. Hayat Hollywood filmlerinden, böyle bir film gramerinden ibaret değildir. Başınıza kötü şeyler geliyor olması, kendinizi mutsuz hissediyor olmanız, üzülüyor olmanız, umutsuzluğa, karamsarlığa kapılıyor olmanız sizi insan yapar. Bunları bir kenara bırakıp bunlar yokmuş gibi davranamayız. Şimdi toksik pozitiflikle olumlu düşünmek farklı şeyler. Şimdi olumlu düşünmek faydalıdır, iyidir. İnsana kendini iyi hissettirir, karşıdakine gerçekten moral verir, destekleyicidir. Yani olumlu düşünen bir insan, seni anlıyorum, bu hisleri hissetmen normal, kim olsa zaten böyle hisseder, sen de insansın, üzülebilirsin. Seninle bu üzüntünü paylaşıyorum. Bunlar zamanla geçecek. Şu anda istediğin kadar üzülebilirsin, istersen birlikte ağlayabiliriz der. Toksik pozitif bir insansa ya şimdi buna da üzülünür mü? Aman boş verelim bunları. Ya bırakalım bir kenara bu tatsız konuları. Gel biz keyfimize bakalım. Takma, sallama, aman üzüldüğüne değmez filan diyerek o üzüntüyü yok sayar. Olumlu düşünen bir insan süreç ve sonuç odaklıdır. Yani evet, şu andaki hissiyatımız bu. Bunu hissediyor olmamız normal. Şu anda bunu birlikte yaşayacağız. Yasını da tutacağız. Umutsuzluğa da kapılacağız. Evet, şu anda karamsar düşünüyorsak karamsar da düşüneceğiz. Bana istediğin gibi açılabilirsin. Duygularını rahat rahat yaşayabilirsin. Eninde sonunda da bunları birlikte geride bırakacağız diyerek sürece ve sonuca odaklanır. Ama toksik pozitif bir insan ne der? Bunun için mi üzülüyorsun? Vardır bir sebebi. Ay aman şükret haline. İşte ya olsun şimdi sen bunları bir kenara olumlu düşün. Olumlu düşünürsen olumlu şeyler olur. Salla, gel boş ver içelim, gel PlayStation oynayalım, gel çıkalım dışarıda dağıtalım. Bu konuları bir kenara bırakalım der. Şimdi bu durum normalde karşındaki insanı daha negatif bir yere çeker. Bir insana ya üzüldüğüne değmez, niye takıyorsun bunları dersen İnsan içinde bulunduğu hislerden utanmaya meyilli olur. Ve utandığı ya da kendini bu hisleri hissettiği için değersizleştirdiğinden dolayı hem kendinden hem senden uzaklaşmaya başlar. Bu toksik pozitiflik dediğimiz şey aslında bir çeşit gaslighting yöntemidir. Yani sana senin hissettiğin duygulardan dolayı aslında kötü muamele eder. Senin hissettiğin bu duyguları önemsizleştirir ve değersizleştirir ve onları yok ya da aşağıda görme eylemidir. Bu insanlar kendileri sürekli bir şekilde mutluluk imajı çizdikleri için mutsuz olan insanları kendilerinden aşağıda ve daha değersiz görürler. Bu bir başa çıkma yöntemi değildir. Bu bir savunma mekanizması değildir. Toksik bir savunma mekanizmasıdır aslında. Toksik bir duvardır. Toksik pozitiflik, yani her şeyden bir pozitiflik devşirme ve kötü duyguları bir kenara bırakma, onları yok sayma bu duygularla baş edebilme kapasitesini düşürür. İrade, yani kötü duygularla baş edebilme, yani duygusal bütünlük bir kas gibidir. Nasıl ki kaslar antrenmanla büyürse <laughs> diye hemen kendime referans. Bu irade dediğimiz şey de bu kötü duygularla başa çıka çıka aslında gelişir. Bu bir kastır. Eğer ki bu kasları geliştirmezseniz başınıza gelen kötü olaylar bir süre sonra o hissettiğiniz kötü duygular, arkaya attığınız, karanlıklarda bıraktığınız kötü duygular ayağınıza takılmaya başlar. Kendinizi değersiz hissetmenize, böyle duygu iniş çıkışları yaşamanıza, depresyon, anksiyete gibi daha ileri vadede duygular geliştirmenize, böyle duygularla başa çıkamayacağınız geri dönülemez dehlizlere girmenize neden olur. Sonra bir anda kendinizi yere düşen bir bardağa ağlarken bulursunuz. Yapmayın. Negatif diye tanımladığımız, ki duygular negatif veya pozitif diye kendi içlerinde ayrılmazlar. Yani duygunun kendisine sorsan sen negatif misin pozitif misin diye, yo ben duyguyum der yani. Negatif diye ama bizim tanımladığımız duyguları yok saymak, onlarla başa çıkmamak uzun vadede bu duyguları hissettiğimizde utanç duymamıza neden olur. Ben niye şimdi kötüyüm? Ya kendimi ben kötü hissedemem. Böyle bir hakkım yok diye sürekli bir şekilde içten içe kendimizi dövmemize, sürekli bir şekilde o böyle palyaço gibi mutlu bir surat takınmamıza ve kendimize aslında savunma mekanizması diye ördüğümüz duvarların içerisinde çürümemize neden olur. O duvarlar sadece duyguların oradan içeriye girmesini engellemez, bizim duygularımızın da dışarıya çıkmasını engellediği için o duyguların içerisinde boğuluruz. Toksik pozitiflik o yüzden toksik pozitifliktir. Bizi zaman içerisinde zehirler. Şimdi pozitif dediğimiz zaman aklımıza ilk ne geliyor? Yani böyle sürekli olumlu falan. Pollyanna diye bir karakter var değil mi? Bu bir masal karakteridir. Ve Pollyanna prensibi diye de bir prensip var. İnsanlar negatif olan duygulardan, negatif düşünen, karamsar olan insanlardan uzaklaşmak isterler. Bu bir sosyal fenomen. Gerçekten işte ve aşkta biz sürekli negatif olan, karamsar olan, sürekli şikayet eden, sürekli işte böyle olumsuz yerden yaklaşan insanlardan kendimizi uzak tutmaya, kendimizi korumaya çalışırız. Bu bir prensiptir. Ama ben size şey demiyorum zaten. Negatif duyguları hissediyorsanız hissedin de sürekli bir şekilde her şeyden de bir negatif duygu devşirmeyin. Onlar da bence çok toksiktir. Yani sürekli şikayet eden, sürekli böyle her boktan böyle ya sonu başımıza kesin kötü, çok güldük kesin ağlayacağız filan gibi sonunu böyle illa negatif bir şeye bağlayan insanlardan zaten uzak durma eğilimindeyizdir. Eş seçerken de, iş arkadaşı seçerken de, ortak seçerken de, arkadaş seçerken de genelde bunları hep olumlu insanlardan, yani bir şekilde olumlayan insanlardan seçmeye çalışırız. Ama dediğim gibi olumlu düşünme biçimiyle toksik pozitiflik arasında işte dağlar kadar fark var. Pollyanna nitekim aslında toksik pozitif bir karakter değildir. Yani Pollyanna hikayesini bilmeyenler için şöyle anlatayım. Pollyanna aslında bu sürekli bir şekilde şükretme oyunu oynar. Bu oyunu da babasından öğrenmiştir. Babasını da erken yaşta kaybettiği için kendisi teyzesinin yanına verilir. Teyzesi uzakta yaşamaktadır. Kendisine bir mektupla haber verilir. Sana Pollyanna'yı U P S'le gönderiyoruz, paket kargo olarak gönderiyoruz der. Teyzesi de böyle soğuk nevale bir insandır. Pollyanna'ya da böyle kötü davranır. Buna en üst katta böyle kokuşmuş karanlıkta bir oda verir. Pollyanna o odaya çıkar bakar der ki yani hani tamam yani kötü ama yani ne yapalım buna da şükür filan der ve ondan sonra babasından öğrendiği bu sürekli bir şekilde şükür, glad game denilen şükür oyununu oynamaya başlar. Pollyanna aslında kendini mutsuz hisseder. Mutsuzluğu bilir. Yani mutsuz duygu yoktur demez. Ama o mutsuz duygudan bir şekilde şükredecek bir şey çıkartmaya çalışır ve bunu aslında kendini kabul ettirmek için yapar. Çünkü ailesini kaybetmiştir, kendisine yardım edecek hiç kimse yoktur ve kendisini aslında öteleyen, iten, kendisine soğuk davranan ama bir şekilde hayatta kalmak için yanlarında oturmaya muhtaç olduğu insanlara kabul ettirebilmek için bu şükür oyununu oynar. Yoksa Pollyanna da kendini mutsuz hisseder. Hatta işte trafik kazası geçirdikten sonra bacakları felç kalır, bir daha yürüyemez bu derler. Ondan sonra o aslında şükür oyunu oynayarak kendisini sevdirdiği insanlar ona yardım ederler ve onu doktora gönderirler. Ameliyattan sonra da iyileşip yürümeye başlar. Aslında bu oynadığı şükür oyunu kendini sosyal olarak kabul ettirmek içindir. Ama biz durup dururken, yani hiç böyle bir amacımız yokken, yani her şey çok böyle normal, duygulu bu duyguları hissedebilecekken sürekli bir şekilde şükür oyunu oynamaya devam edersek o zaman işte o mutsuz olduğumuz, o bize kendimizi kötü hissettiren, arada bir gelen, çünkü duygular böyle gelip orada kalmaz. Yani duygu böyle bir kaide gibi, böyle bir taştan heykel gibi orada böyle lak diye durmaz. Değişir. Su gibidir, akışkandır. Biri gider öbürü gelir, biri öbürü gider öteki gelir. Ondan sonra onun yerine gelir. Ondan sonra onun içine karışır. Onlar böyle birbiriyle karışır. Ondan sonra yerine başka bir duygu pörtler filan. Duygu böyle bir şey, akışkan bir şeydir yani. Dolayısıyla o gelip geçen duyguları biz kabul etmez. Yok hayır ya yok bunu istemiyorum ben filan dersek o zaman bir süre sonra bir şey hissedememeye başlarız. Sürekli bir şekilde bir duyguyu hissetmek mümkün değildir. Duygunun zaten tabiatında bu yoktur. Yani bu bizim kontrol edebildiğimiz bir şey değildir. Biz mutsuz, mutlu olmayı seçmeyiz. Böyle bir yanlışlık var. Yani sanki mutlu olmayı tercih ediyormuşuz gibi bir algı var. Hayır abi, duyguyu tercih edemeyiz biz. Böbrek üstü bezlerini kontrol edebiliyor musun? Yani dur bakayım böbrek üstü bezimi kontrol edebiliyor. Böyle bir böyle bir hakimiyetin var mı? Bu el kol gibi bir şey değil. Bizim kontrol edebildiğimiz Yegane şey duygularla nasıl başa çıktığımız ve o duygulara nasıl tepki verdiğimiz. E bunu da kontrol edebilmek için o duyguyu yaşamamız gerekiyor. Yok saydığımız bir şeye nasıl tepki vereceğimizi bilemeyiz ki. Ondan sonra bünyeye böyle hani hiç mutsuzluk sokmadan, umutsuzluk sokmadan böyle yani böyle yaşamaya çalışırken o mutsuzluk, umutsuzluk girdiği zaman böyle bir kıçımız başımız oynamaya başlar. Garip garip duygu geçişleri yaşarız. İnsanları kırarız. Bu şimdi niye sinirlendi lan bu kadar? Niye bu böyle öfke patlaması yaşıyor filan denen insan oluruz. Garip garip kişilik problemleri, ilginç böyle bipolar şeyler, davranışlar filan, bunları pasif agresif, böyle ani patlamalar, öfke patlamaları filan, bunların hepsinin sebebi aslında o duygulara izin vermemektir. Halbuki insan mutsuz olabilir. O mutsuzluğu nasıl yaşadığını tercih edebilir. Sürekli bir şekilde mutlu olmayı tercih edemez. Bu bir seçim değil. Bu bir yalan. Yani anlatılan zaten toksik olan şey o. Yani sanki ya mutlu olmayı seçiyorum. Nah seçiyorsun mutlu olmayı. Nasıl seçiyorsun mutlu olmayı? Ya mutlusun ya değilsindir. Seçemezsin bunu yani. Nasıl seçiyorsun? Şu anda beynimin doğru hormonların kokteylini yapmasını böyle oradan buradan... Hayır abi, incognito diye bir yerden geliyor o. Senin asla kontrol edemediğin bir yerden kontrol ediliyor duygular. Bu bir hormon kokteyli. Tamam evet, kültürel, psikolojik bir sürü altyapısı var ama kontrol edebildiğin bir şey değil. Beyninin o yüzde seksenlik o buzdağının altında görünmeyen kısmından geliyor duygular. Sen neden geldiğini bilemezsin o duygunun. Ancak o duyguya nasıl tepki vereceğini, o duyguyu nasıl yaşayacağını seçebilirsin. Yani tabii ki Pollyanna prensibinin bir gerçekten sosyal psikolojik temeli var. Yapılan araştırmalar pozitif yaklaşan, hayata pozitif yaklaşan, olumlu yaklaşan, daha umut dolu yaklaşan insanların işte ve aşkta daha çok tercih edildiğini gösteriyor. Yani genel olarak olumlu bir insansanız, bir şekilde olumluya gidiyorsa, cümlenizin sonu olumlu şekilde bitiyorsa, çözüm odaklıysanız yani daha çok tercih ediliyorsunuz. Bu sevgili bulmanızda da, iş bulmanızda da size avantaj sağlıyor. Ama toksik pozitif, yani sürekli bir şekilde her boktan mutluluk devşirmeye çalışan bir insansanız karşı tarafı itici gelmeye başlıyorsunuz, samimiyetsiz gelmeye başlıyorsunuz ve insanlara kendilerini o kötü duyguları yaşadıklarından dolayı kötü hissettirdiğiniz için de insanların sizden uzaklaşmasına neden oluyorsunuz. Var böyle tipler. Gerçekten var. En netini de pandemi sürecinde yaşadık bence. Pandemi diye bir şey geldi başımıza. Bütün dünyanın böyle kapılarını kilitlediler üstümüze. Ya bir gün geçmedi üzerinden. İşte pandemiden nasıl olumlu şeyler devşireceğiz lan. Lan dur bir yaşa bir ya. Bir, bir panik yaşa, bir azıcık bir ne yapacağını bir bileme ya. Nereden sen aldın da bunu özümsedin de oradan kendine bir olumlu bir şey devşirdin de hemen niye ekmek yapmaya başladın yani? Ya bir dur, bir panik ol ya azıcık. Bir şöyle bir umutsuzluğa bir kapıl. Yok. Hemen tipler ya. Hemen anında tipler çıktı böyle. Pandemide işte pozitif kalabilmek için işte böyle. Aslında iyi oldu pandemi hepimiz için. Nah iyi oldu lan pandemi. Ağzımıza sıçıldı, içimizden geçildi. Ekonomi ekonomi bırakmadı dünyada. Hala orada ama iyi oldu, içimize döndük. İyi. Bundan da mı gerçekten pozitif devşirdin diye bak sinirlendim ya. Nerede lan benim papatya çayım <laughs> diye.
<laughs> Vallahi çok sinirleniyorum bu tiplere ya. Azıcık bir de yani böyle psikolog diye geçinen bu insanlar bir de yani. Ya azıcık bir bir dur bir bir ne oluyoruz diye bir, bir elin ayağın bir birbirine bir dolansın ya. Hemen ya hemen ertesi gün tavsiye veriyor. Nasıl olumlu kalacağım diye. Lan nereden sen nereden özümsedin bu? Sanki hayatında kaç pandemiyle karşılaştın ya? Ne yaptın? yüz sene önce gittin orada vebayı mı gördün? Ne oldu da yani nereden nasıl başa çıkacağını nereden bildin bir anda? Üçüncü günde. Nasıl öğrendin bunu ya? Bu ne kendine özgüven? Ondan bilmiyor muyum ağlıyorsunuz. Abuk subuk bir reklamda ağlamaya başlıyorsunuz filan. Bilmiyor muyum ben sizi sanki? Saklandığınızı zannediyorsunuz. Saklanamazsınız. Duşta böyle ağlıyorsunuz. Biliyorum ben sizi. Biliyorum, izliyorum çünkü duşta filan. Nasıl bir manyaksam. <laughs> Kameralarımız var hepinizin duşunda. Şimdi doğru yaklaşım şudur. Olanı olduğu gibi kabul etmek, ne yaşıyorsan, hangi duyguyu yaşıyorsan onu rahat bir şekilde ifade edebilmek, bundan utanç duymamak ve acaba bu duygudan ben kaçmak istiyorsam ya da onu ücra köşelere itmek istiyorsam niye bunu yapıyorum diye o ücra köşede ittiğimiz o karanlıklarda filan ne var oralara bakabilmek. Ve bunu da rahat rahat söyleyebilmek. Üzgünüm, üzülüyorum, yaptığım şeyden pişmanım, bundan utanç duyuyorum, hata yaptım, bu beni mutsuz ediyor, geleceğimle ilgili kaygılıyım, umutsuzum. Bunu söylemekte hiçbir şey yok. Söyledikçe de iyileşirsin. Söyledikçe asıl o duyguyla başa çıkabilmeye başlarsın. O duyguyu normalleştirip başa çıkabilmeye başladığında onun yerine başka bir duygu gelmeye başlar. Çünkü ona ışık tuttuğunda o artık oradan yok olup çürüyecektir. Ama ona hiç ışık tutmaz. Onu yok ay öyle bir şey yok. Yok böyle ne umutsuzluğu. Ha sik umutsuzluğu. Boş ver filan. Ne umutsuzluğu lan filan. Olur mu ya oğlum yapacağız oğlum filan. Hani şu halimize şükür ya. Afrika ülkelerinde neler yaşıyor. Yok abi öyle bir şey. Yok sen senin gerçeğin bu. Yani sen üçüncü sayfa haberleriyle kendi yaşadığın duygunun üstünü örtemezsin. Yok böyle bir şey yani. Hı? Çıkar telefonunu. Bak haklı haline şükret. Niye abi? Niye ya? Hayır ben halime şükretmek zorunda değilim. Böyle bir zorunluluğum yok. Bu yazılı olmayan bir kural değil. Yani ola her şeyi yaşıyor olabilirim. Ben kendimi dandik bir şeyden dolayı kötü hissediyor olabilirim. Sana dandik geliyor olabilir. Benim için önemli. Sana mı soracağım yani? Bak gene sinirlendim. Yine atarlanıyorum. Niye sinirlendim bu kadar bilmiyorum. Ve şu an sinirlenmemi kabul ediyorum. Bir de o var ya, bunu kabul ediyorum. Ve bunu olumlu bir şeye çeviriyorum. Nah çeviriyorum. Hayır sinirliyim. Sinirliyim abi. Zaman içerisinde geçecek. Ama bir rahat rahat yaşayayım ya sinirimi. Sinirimi yaş- yaşamazsam ondan sonra gideceğim abuk subuk bir şeyden gideceğim duvarı yumruklayacağım. Değer mi? Elimi kırdığıma? Değmez. Seni kırayım daha iyi. Tabii ki bu şu değil. Yani zaten sorun şurada çıkıyor. Kendini eğer hissettiğin kötü duygulardan dolayı dövmeye başlıyorsan o zaman kendini hırpalıyorsun. İçeride hırpalıyorsun demektir. Kötü bir duygu hissediyorsan, kötü duygu dediğim yani mesela karamsar hissediyorsan kendini, umutsuz hissediyorsan, ne bileyim üzülüyorsan, işte öfkeli hissediyorsan da yine kendine olan şefkati ve sevgi dolu olmayı bir kenara bırakmayacaksın. Kendine hep şefkatli davranacaksın. Bunu hissediyor olman normal. Şu anda bunu hissediyorsun, bu normal. Yani kendine olan şefkati bırakmayacaksın. En net çözecek olan şey odur. Hatta Berkeley Üniversitesi'nde bir araştırma yapmışlar. Şefkatin sıçanların bile problem çözme konusunda daha iyi olmalarını sağladığını görmüşler. Yani Allah'ın sıçanı bile kendisine şefkat gösterildiğinde bir problemi daha iyi çözebiliyor. E dolayısıyla sen de kendine bu duyguları hissettiğin için şefkatli yaklaşabilirsin. Bu. Karşındakine de aynı şekilde. Yani bir şeyi söylerken sevgi dolu, şefkatli yaklaşırsan o konuyu Bir şekilde çözersin, o duyguyu çözersin. Ama takma bunları, takma abi. En, ya salla ya filan, ya ağzının ortasına vurası gelir insanın. Lan ne demek salla oğlum? Ağzıma sıçılmış ben yani geceleri uykularım kaçıyor. Ne demek salla? Bu mu yani vereceğin tavsiye senin yani? Bu mu gerçekten yani? Sorduk mu ayrıca tavsiyeni de yani? Bir şey derdimi anlatıyorum, dinle. Bir şey de yapmana gerek yok yani. Dinle. Dinle, böyle kafa salla, dinle ya. Dinle, illa bana bir çözüm de sunmak da zorunda değilsin. Nasıl mutlu olacağımı sormuyorum ben sana yani. Ben sana bir duygumu anlatıyorum. Aa, ama işte ama şey yapma. O kadar da kendine acımasız olma. Mutluluğa izin ver. Ne izin ver mutluluğa? Ne izin ver ya mutluluğa? Mutluluğa izin ver. Sen kapıda bekliyorlar, sırada bekliyor mutluluk. İzin ver ne? İzin ver. Gelince vereceğiz. Yani geldi de kapıda bıraktık yani. Yani iyiliği zorlamak başka, bir insan için iyiliği istemek başka bir şey. Onun iyiliğini istiyorsan o zaman onun o duyguları yaşamasına izin vermen lazım. Kendi iyiliğini istiyorsan o duyguları yaşamana izin vermen lazım. Ama zorla kendine iyi ol, iyi ol, iyi ol, good vibes only. Aman işte şey olmasın, tadımız kaçmasın falan. Hayır abi, bu korkaklık. Gerçek korkaklık bu yani. Cesaret duygularına bakabilmek ve ne duygu hissediyorsan onunla yüzleşebilmektir bu. Cesurluk bu. Zaten tüm kahraman hikayelerinde de aslında bakarsanız kahramanın bir sürü böyle çekiçleri vardır, kılıçları vardır, işte süper güçleri vardır, bir şeyleri var, arkadaşları vardır, çok süper güçleri olan, bir şeyleri olan, ona yardım eden, ona destek olan ama eninde sonunda son savaşını o kahraman hiçbir gücü olmadan kendi içindeki o gücü keşfederek vermek zorundadır. Çıplaktır yani. Dolayısıyla hani bu çıplaklıkla savaşabilmek, yani sen bütün kötü duygularınla o çıplaklıkla savaşabilmek zorundasın. Öyle kendine böyle bir tane işte yalandan toksik pozitif bir duvar örerek hiçbir şeyle savaşamazsın yani. Değirmenlerle savaşmak o. Bu kendine olan saygını geliştirir. Her şeyi yapabil, bütün duyguları hissedebilmek kendine olan saygını geliştirir. Carl Rogers diye bir adam var. Carl Rogers Kişi Olmaya Dair diye bir kitabı var. Orada mesela koşulsuz saygı diye bir kavramdan bahseder. Çok güzel bir kavramdır bence. Eğer ki yani depresyondaysan da, öfkeliysen de, bütün umutlar tükendiğinde filan da kendine olan saygını kaybetmiyorsan, her şeye rağmen kendine saygı ve sevgi duyabiliyorsan bu seni gerçek anlamda güçlü bir insan, iradeli bir insan yapar. Eğer sen kötü duygular hissettiğinde ya da işte olumsuz bir duygu durumuna girdiğinde insanlar senden uzaklaşıyorsa o insanlar seni gerçekten sevmiyordur zaten. O insanlar seninle ilgili ideal bir şey seviyordur. O insanlar toksik bir pozitifliğe aşıktır demektir. Seni gerçekten seven insanlar seni her duygunda yanında olur ve sana destek olurlar. Öyle insanları edin. Yani gerçek duygularını, kendi duygularını gösterdiğinde, eğer insanlar sadece sen kendini iyi hissettiğinde, enerjik olduğunda, havalı olduğunda filan senin yanında duruyorlarsa onlar aslında gerçekten senin yanında değil, onlar birer gölgeden ibarettir. Yani sevilebilir olmak adına böyle çok yüksek olmana, sürekli pozitif olmana, hep böyle enerjik olmana filan gerek yok. Sevgi koşulsuzdur. Gerçek sevgi koşulsuz bir şekilde verilir. Sevgi sen iyi olsan da kötü olsan da hep oradadır. Siz de iyi ki her koşulda buradasınız arkadaşlar. Lütfen bize abone olmayı, beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Ben Özgür Uysal, dersiniz bitmiştir arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler. <laughs> Basmışım be.